Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün orta koridorda Cyclops oynayacağım. Piklerimiz bu şekilde. Karşı rakibin tanki iyi gitti. Ama Yuzong çok sorun çıkaracak. Anormal vuruyor ya Hero. Can çalması da aşırı yüksek. Valla adama dedim Yuzong kal diye de Julian çekti. Yani şu an yani Dyrroth'la en rahat uğraşabilecek piklerden bir tanesi Yuzong. Çünkü her ikisi de hayvan gibi can çalıyor. Anca kurtarır. Abi şöyle dur bir görüş vereceğim. Umarım bizim ormancı gelir direkt buraya. Hop aldım. Aldım aldım. Hop boşa attı ilk skill'i. Çok güzel abi. Güzel. Sorun yok abi. Hop. Skill'lerinden bu arada bu şekilde rahat rahat kaçabilirim arkadaşın. İlk kan. Direkt Julian'a çöktüler. Şu cam barlarını alabilir miyim? Teşekkür ederim. Öh. Yavaş. Ne oldu? Bana mı çökeceksin? Geber. Geber. Ya aslan parçası, bu işler böyle. Sana da bay bay ciğerim. Bay bay. Ha şöyle. Ulan aslında ben buradan dört level olurum ha. En serisinden. Ya bir, bir tahmin ettim bana çökeceğini. Bilmiyor ki nasıl can çalıyorum. Can çalıyor değil yani. O seviyede beni öldüremezdi. Bir kill bile almış olsa. Şimdi bak mesela ben oraya oynarım. Toplan. Gel abi. Şöyle birazcık da dövebiliriz. Ama işte o Y Z oraya gelir baba. Ama hoppa. Abi canlara bak. Canlara bak. Allah aşkına ya. Lan biraz hasar çıkartabilseydik var ya orada hepsini al. İki kişi. Zaten Helcurt'un gene canı az kaldı. Hanabi de o şekilde. Fiskem yok, dikkat etmem gerekiyor bu arada. Adam Turtle'daysa abi ben ne yapayım? Full bizim adamlar oynuyorlar.
Ölür. Çok güzel. Devam. Saldır saldır. Saldır la saldır. Kaçmasına izin ver. Oha. Yavaş la yavaş. Şş, alo. Öldür la şunu. Allah bizim çocuğa yazık oldu. Tamam, üç sıfır. Güzel. Bu arada arkadaşlar can çalmam şu an az bir şey var. Abi gelirse şapalığa korun bu arada. Sana da bay bay. O da şöyle göstereyim abla arkadaşlar sebebini. Ablem setleri arasında benim kan festivali var. Kan festivali sayesinde canımı az da olsa yenileyebiliyorum. Tamam, ben burayı da ittirdim. Yemez. Bu arkadaş burada. Bay bay. Benim burada seri bir şekilde base atmam lazım. Helcurt gelip görürse bana sorun çıkarabilir. Şu an üstünde çok iyi bir shutdown var. Onu gram vermek istemiyorum. Dyrroth'u şu an kaç kez düştü? Uuu, dört defa Dyrroth ölmüş. Güzel. Güzel güzel. Sevdim. Benim salar mısın lütfen? Teşekkür ederim. Bizden biri nane yedi. Tamam. Ama işte bak bu sorun. O olmaz. Teşekkür ederim. Yürü git. Abi gene Julian'a odaklandılar. Kankam benim çıkamıyoruz ki lane'den. Adam lane'imi ittiriyor. Sürekli. Allah kanka kusura bakma, gelmek isterim de olmuyor. O adam sürekli bu lane'i ittiği müddetçe sorun. Abi doğu lane'de de bu kadar ezilmezsin ya. Şimdi ben sana neler neler yapacağım. Abi sen nasıl gördün beni? Tamam. Abi solumu görmüyorum, solumu.
Nereye? Oğlum. Bay bay. Şaka. Abi şaka yaptık ya. İki saniye ya. Şaka da yapamıyoruz. Ulan var ya Cavit. Gelmese tertemiz oynayacağım. Adam bir de hasar kasıyor. Manyak ya. Uf, helal olsun Julian'a. Kendimi şu an kasmam aşırı önemli. Ben ne kadar öne geçersem karşı rakipte eritebileceğim üç euroyu çok rahat bir şekilde eritebilirim. Adam tank kasar diye düşündük ama o da tank kasmadı. Benim işime gelir aslında tank kasamaması. Yani çünkü ben vururum. Bende af yok. Ulan ne slow attı bu bana. Vur ultiyi. Ulan var ya, yardıma gelmesek öleceksiniz ya. Allah. Şşş, sakin ol şampiyon. Aha çekti ya lan. Ne oldu artist? Sana da bay bay. Tipe bak. Allah mesela ala ya. Sana da bay bay. Saldır kanka. Oğlum yürü git, kaplumbağanı al. Ben bir daha açacağım. Tamam, buradan devam. Allah mesela ala. Ne oldu? Oğlum öl lan. Tipe bak. Çar ölmüyor. Allah. Vurur vurur. Kaç baba, kaç kaç kaç. Ya yürü git sen de. İyi alışkanlık oldu ha. Uf, iyi kaçtım. Stun'ı yemedim. Abi sağdan bir görüş verebilir misin lütfen? Tabii efendim. Allah'tan yanımda alfa var. Kanka tut çek öldürelim. Açılırsa öldü. Çok güzel. Şuradan size bir şekilde can doldurabilirim ha bu arada.
Oo. Slow manyağı etti beni. Canımı doldurdum ama pek bir faydası olmadı. Toplu artık fight'lara geçmemiz gerekiyor. Julian orayı yardı da adamlar Lord'da bu arada. Bizimkilerin haberi yok. Güzel güzel. Helal olsun. Aslında İlham'la oynasaydı var ya Julian. Üf. Sana bir şey söyleyeyim mi? İlhamlı Julian çok iyi. Net. Gel. Güzel sattı. Abi yapma. Taş koydu bana. Taş koydu. Aa, skillim dönmedi. Tamam güzel. Alfa döndü. Bizimkiler orada pusuya yattı. Da temizlediler. Helal olsun. Alfa'nın çok dikkatli oynaması gerekiyor orayı. Ne oldu? Helal olsun. Tamam. Aşağıyla mı? Güzel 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 yardılar. Alfa sen de yar oğlum oradan. Ben de buradan. Ama şu an var ya bak, bu da tamamlandı ya. Tamamdır. Ne yapıyorsun? <laughs> Selamünaleyküm. Hiçbir şey yapmadım. Ben tuşlara basarken geldi kafa attı. Lan bu fiskeyi sırf sana saklıyordum ben. Ay şaka. Yok bununla şaka olmaz. Ben şuradan seri bir can doldurayım da. Abi Cyclops'un yetenek hızı dönme hasarı çok iyi. Kanka kusura bakma da yeriz. Yeriz adamı. Ben biraz hem konsantreden ötürü tankileştim de yani kolay kolay tek atamazlar can çalmamla birlikte. Kestim mi? Helal olsun. Güzel. Bekle. Ben olsam beklerim. İyi stun. Ama şu anki durumum Helcurt'a ne yapar hiçbir fikrim yok. Sana söyleyeyim mi? Ulti atardım ha.
Güzel. Lord'u aldı bizimkiler. Şurada da bekleyebiliriz. Aslında bu Blue'yu alsam iyi olur. Helal olsun. Ya sen ne yapacaksın Blue'yu ya? Lan olduğun uzaktan zaten çat, çatır çatır vuran tipsin. Çekeceğim mi? Ah. Pek gerek yok da. Oo Layla, çok zorlanmadın inşallah. Bay bay. Ama bu maç bitmezse burada geçmiş olsun çünkü Helcurt ulti açıp gelecek. Of. Güzel maç oldu. Biraz Dyrroth şey yapıyordu ama Dyrroth iyi oynayamadı ya Allah'tan şansımıza. Bakalım. Umarım arkadaşlar maç hoşunuza gitmiştir bu arada. Gayet çünkü güzel maç oldu. Karşılıklı her iki takımın eline koluna sağlık. Bakalım kaç vurmuşuz? yetmiş dört K vurmuşuz. Normal ya, oyun çünkü erken bitti biraz. Umarım arkadaşlar maç hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.